TUSAŞ ürettiği elli beşinci Atak helikopterini Türk Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na teslim etti. Konyalı A R C Simülatör firması Airbus'un A üç yüz yirmi uçağı için simülatör üretti. Sarsılmaz tarafından üretilen makineli tüfek P M T yedi nokta altmış ikinin ilk teslimatı Jandarma Genel Komutanlığı'na yapıldı. Aselsan'la Savunma Sanayi Başkanlığı arasında imzalanan kısa menzilli alçak irtifa hava savunma sistemi sözleşmesine ait doksan bir nokta dokuz milyon euro ve bir nokta sekiz milyar T L'lik opsiyon paketi sözleşme kapsamına alındı. Saha İstanbul'la Çorum Sanayi ve Ticaret Odası işbirliğiyle gerçekleşen Çorum Savunma Sanayi buluşmasında savunma sanayi sektörüyle Çorumlu iş adamları bir araya geldi. Savunma Sanayi Başkanlığı F N S S tarafından geliştirilen Pars altı çarpı altının kalifikasyon testlerinin devam ettiğini duyurdu. Ostim Savunma ve Havacılık Kümelenmesi'nin altıncı Olağan Genel Kurulu gerçekleştirildi. Türkiye Büyük Millet Meclisi Milli Savunma Komisyonu'nda Makine ve Kimya Endüstrisi Kurumu'nun anonim şirketi olması için verilen kanun teklifinin ilk yedi maddesi kabul edildi. Türkiye'nin Kiev Büyükelçisi Yağmur Ahmet Güldere, Aselsan'ın Ukrayna'nın başkenti Kiev'deki ofisini ziyaret etti. ASFAT'ın ana yükleniciliğinde TÜBİTAK SAGE'nin teknik desteğiyle üretilen hassas güdüm kitleri, Ankara'da düzenlenen törenle Türk Hava Kuvvetleri'ne teslim edildi. Türkiye Ar-Ge araştırmasının sonuçlarına göre iki bin yirmide en fazla Ar-Ge harcaması yapan on şirketten altısı savunma sanayinden oldu. Aselsan birinci sırada yer aldı. TÜBİTAK SAGE'nin mühimmat maketleri ve çeşitli hediyelik eşyalarının satıldığı online alışveriş sitesi açıldı. Savunma sanayisinin liderlik okulu Saha M B A başvuruları başladı. Aselsan, Havelsan, Best Grup ve Elektrolent tarafından geliştirilen insansız kara araçlarının Savunma Sanayi Başkanlığı tarafından düzenlenen yarışmada atış testleri yapıldı. TUSAŞ son iki aydaki teslimat ve kalite performansı nedeniyle Boeing tarafından yeni bir ödüle layık görüldü. Makine ve Kimya Endüstrisi Kurumu Genel Müdürü Yasin Akdere, yetmiş altı milimetre deniz topu projesinde test atışlarının başlayacağını söyledi.